Ya yeğenim sen emin misin bunların işe yaramayacağından ya? Bak bu kanalı çok güzel, çok.
Sarı sen gerçekten ciddi misin ya? Bunların işe yarayacağını düşünüyor musun sen hakikaten? Ulan bari adam gibi yaptırsaydın. Bildiğin renkli fotokopi bunlar.
Ya tamam, fotokopi makinesi biraz eskiydi, tamam bak veriyorum ama...
Allah.
Ha, bana bak. Yoksa sen saçını sarıya, yüzünü karaya boyatmamak için beni oyalıyor musun?
Yahu ne alakası var? Olmaz diyorum. Olmaz bunlar.
Eyvah! Geliyor işe yaramaz tarım aleti.
Dayı bittik dayı.
Ne oldu? Ya sen bunu üç tür yapıyorsun ya, kalbimi indireceksin. Bak bu sefer içimden öyle bir öfke çıkacak ki tutamayacağım.
Dayım. Bittik dayım. Jandarmalar geliyor.
Jandarma mı?
Hani kimse bilmiyordu burayı?
Kimse bilmiyor İskender'im. Bir ben, bir pulluk, bir çapa, bir de... Aa, eski ortaklar.
Şerefli ortakların değil mi? Ulan Sarı.
Ya İskender'im, hiç akıl edemedim, kusura kalma.
Nasıl yapacağız şimdi dayı?
Acil tahliye şartlarını konuşup arazi olmak suretiyle kendimizi kaybettirerekten
Artık çok geç. Yorma kendini. Geldiler.
Şimdi ne olacak peki?
Dikkatli olun. Aradığımız adamlar silahlı olabilir. Çevreyi güvene alın.
Ne yapacağız?
buldum.
Ne buldun?
Kurtaracağım hepimizi. Sen şimdi sığınağa gireceksin. Oradan orman yoluna açılan bir tane pencere var. Oradan kaçacaksın. Açık küçük ama sığarsın.
Ya kaç kaç nereye kadar be Sarı? İlla ki yakalayacaklar.
Ya İskender'im, sen bana güven, ben halledeceğim.
Nasıl halledeceksin?
Ya yorma kafanı sen, yorma. Ben halledeceğim. Hadi git.
Dayı, nasıl yapacağız?
Pulluk. Sen ne renk çorap giydin acaba?
Beyaz dayı, beyaz racona aykırı olur yoksa.
Çıkart pulluk.
Hemen dayım.
Ya arkadaş bu ne ya? Su var, sabun var, yıkan. Kim? Ay, bütün körfezi kokuttun pulluk. Bir daha da beyaz çorap giyme.
Tamam dayım, giymem.
Arkadaş,
Allah kahretsin, geç kaldık.
Şş, ne olacak şimdi?
İskender abi alacaklar galiba.
Büyük İskender! İçeride olduğunu biliyoruz. Ellerin havada bir şekilde teslim ol.
Teslim oluyor. Sakın vurmayın bizi. Silahımız neyim yok. <laughs> Komutanım, bizim bir suçumuz yok. Silahımız da yok bak. Görüyor musun? Hiçbir şeyimiz yok. Teslim oluyoruz.
Dayı bizi vurmazlar değil mi?
Oğlum ağzını hayra aç inşallah de.
Ya of ya, ya tam da yeni şey olmuştum ben ya.
Ne olmuştu Puluk?
Vallahi bilmiyorum dayı bende ne olduğumu ya. Neyse Kamil abiye değer ya.
Komutanım bizim bir suçumuz yok. Silahımız neyimiz de yok. Tırnak makasımız bile yok.
Üstünü arayın, üstünü arayın çabuk.
Hiçbir şeyimiz yok.
Kamil abi.
Teslim oluyoruz.
Jandarma bizden önce gelmiş.
Ay yapmayın komutanım. Oy. <laughs> Aman. <laughs>
E, dayım bu. Dayımı alıyorlar. Dur. Büyük İskender nerede?
Büyük İskender benim.
Ben, ben de Aristo'yum. Dayımı alıyorlar ya senin. Dayımı alıyorlar. Dayı.
Metin, yeğenim, Metin ol. Bizi yakaladılar, götürüyorlar. Sen kuşların suyunu, yemini eksik etme, olur mu?
Ta- tamam dayı merak etme ben onlara bakarım. Ee, size de temiz çarşaf falan çama- çamaşır getiririm.
Tamam yeğenim, karanfille yeşil soğan da getir.
Al arabaya, al arabaya, al arabaya.
Ee, İskender nerede?
Kaçtı galiba.
Kaçsa kaçsa ormana kaçmıştır. Jandarmaya çaktırmadan takip edin beni hadi.
Hadi yürüyün yürüyün. Bayram. Hadi yürü.
Komutanım çubuğu alın. Hayat kısacık. Allah'tan kuşların kanatları var.